Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Haziran Salı sabahı 8.45 falan hava şu anda. Ama bu saatte bile güneş bu kadar yüksekte. Ve çok yakıcı maalesef. Yani bu beyazı erken serin havada uçurayım falan olayını maalesef yapamıyoruz. Şu yemlikleri dışarı çıkaracağım. Bugün gelir gelmez videoya başladım. Normalde şu yemleri falan alıyorum. Ondan sonra video uçum öncesi video açıyorum. Olabildiğince hızlı beyazı uçurmak istiyorum. Fazla sıcağa kalmadan. Neredesin beyaz? Hangisi? Şu yukarıda. Gel bakayım, gel gel gel, panik yapma. Ele alınmaya da pek alışkın değil. Evet. Biraz orada rahatlasın. Bu yine mi yumurtladı ya? Şurada boş yer var. Şurada boş yer var. Portakal hasta olunca götürdüm eve. Dişisi tek kaldı şimdi. Miske. Gidiyor buraya yumurtluyor. Bunu alalım. Buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tabii durmuyor. Neyse, beyazı bir kovalayalım. Videomuzun tam ikinci dakikasında ben bunu kovalayayım. Böylece kaç dakika uçtuğunu daha net görürüm. Bu sefer korkuttuk. Yan kalktı. Taklasız kalktı. Çok da sıcak hava ya. Ben duramıyorum güneşte. Hayvana da acıyorum ama onun kariyeri için diyelim. <laughs> Herkesin bir kariyeri var. Bu da bir oyun kuşu. Kendi kariyeri için çalışmak zorunda. Güneşten de kaçamıyorum şimdi. Sabah erken ya, yatay bir şekilde vuruyor. İyice içeri kaçmam lazım güneşten kaçmak için. Şu tarafa kaçsam kurtarabilir miyim diye bakıyorum ama.
Maalesef buradan güneşten kaçış yok. Fazla uzun uçamayacak bu hayvan. Çok yakıcı sıcak bir güneş var. Hava da ısınmış artık. Herhalde 27-28 derece var. Bu kadar nemle bir de 30 üstüne çıkarsa nasıl uçururuz bu kuşu bilmiyorum. Nem çok yüksek. Yani 33-34 derece olsaydı, bu kadar nem olmasaydı terlemeden daha rahat otururduk. Ama İstanbul'un, Antalya'nın, Mersin'in hep havaları böyle yani. Deniz kıyısı. Hem sıcak hem nemli. Bakın beyazımız da 2 dakikadır falan uçuyor. Bugün çok uzatmayacağım bu sıcakta. Nasıl yaparız? 10 dakikayı doldurunca açacağım kuşları artık. İnerse de iner. Girecek gibi yaptı ama girmedi. Dün de bir ters hareket yapmışım. Belim ağrıyor. Bu da ani hareket yapamıyorum şu anda. Girecek mi acaba? Lan kargalar korkuttu. Tam sefere geliyordu. O kadar çok karga var ki. Vallahi oturduğum yerde terlemeye başladığıma göre bu kuş Allah yardımcısı olsun. Geliyor mu acaba? Şöyle bir yokladı ama girmedi sefere. 3-4 takla gitti ama ben seferi tam yakalayamadım çatının üzerinden aldığı için. Çok iyi bir sefer olmadı. İyiyse biraz yatırarak gitti. Öz eleştiri de yapalım.
Yani biraz daha demek ki sabah 7'de falan uçurmak lazım bu kuşu. Ama o saatte benim burada olma şansım yok. Yani 9 olmadan 8.45, 8.50'de bile hava bu kadar sıcak oluyor. Bakıyoruz, girmedi yine. Rüzgar bu sefer hafif bir esinti var. Ters taraftan aslında güzel kuş için, yani şu çekim yaptığım taraftan bu tarafa doğru gelerek girebilir. Rüzgarı karşısına almış olacak. Daha güzel bir iki sefer görürüm diye umuyordum ama hava çok sıcak. Hadi gel. Şimdiden ağzı açılmış kuşun, yani 5 dakika uçtu. Şöyle biraz gölgeye kaçayım. Sefer yakalayacağız diye buharlaşacağız. Telefon bile ısındı elimdeki. Güneş vurduğu için. Biraz geliyor mu acaba? Girmedi. Bugün çok iyi bir performans, çok fazla sefer göremeyiz bu kuştan. Çünkü hava inanılmaz sıcak. Sadece hamlamamasını sağlamış oluyoruz bu şekilde uçurarak. Serin bulutlu şey bir hava yakalayabilirsek önümüzdeki günlerde, o zaman güzel bir şey yapabilir. Geliyor şu an karşı taraftan ama girecek mi sefere bilmiyorum. Gel alçağa gel. Aa, kaçırdık mı? Yok, yapmadı sanki. Kuş da yaklaşık. Ha, şurada oynadı, kaçırdım ben. 2, 3. 3 gitti bu sefer.
7 dakika oldu. Bir 3 dakika daha uçarsa bundan sonra kuşları açacağım. Bayağı bir yorulmuş, ağzı açılmış. Alçaktan uçuyor bugün. Sıcak hava. Kuşu da göremiyorum nereye gitti. Şu tarafa saklanayım. Bugün esinti de yok fazla. Sefere girdi galiba ama ben kaçırdım. Evet, oynaya oynaya gidiyor. 4, 5, 6. 6 tanesini gördüm. İlk girişteki attıysa onu göremedim. Belki 7 atmıştır, olabilir. Bir takla sesi duydum çünkü. Ters taraftan girdiği için sefer yapmaya çatıdan onu yakalayamadım. Sırılsıklam oldum terden ya. Bakalım 10 dakikayı devirmeden inerse şaşmam. Bir karış açık ağzı. Kargalar bile alçak uçuyor. Geliyor. Girdi mi sefere? Galiba girmedi. Girdiyse de ben çok geç kaldım. Evet. Evet, kuş neredeyse 10 dakikadır uçuyor. 2, 3, bir sefer daha yaptı. Kaç oldu? 3 ya da 4 saymadım. Seferini gördük bu sıcakta. Evet, tam tam 10 dakika oldu şu an. Şimdi açacağım kuşları. Çok yormayacağım bugün. Hayvana bir şey olmasını istemiyorum sıcaktan. Kuşları da bir açayım. Banyo falan yapan olabilir. Güneşte sıcağa dayanabilen varsa çıksın.
Bu kuşları görünce girmeye gelecek zaten. Yani ben kasıtlı olarak açtım çünkü bu sıcakta daha çok uçmasını istemiyorum. İki tane daha attı ama ben çıkana kadar o arka tarafa doğru gitti galiba. İkisini gördüm. İki tane de sesini duydum. Yani öyle bir şöyle göstereyim nasıl terlediğimi. Elimi alnıma sürdüm. Evet, üçlü bir sefer daha yaptı. Durduk yerde öyle terliyorum. O kadar sıcak ve nemli bir hava var. Hayvanı da çok zorlamak istemiyorum o yüzden. Neredeyse yerde duran kuşlar ağzını açacak sıcaktan. Gel oğlum gel. Gel in. 1, 2, 3, 4. İnecek artık, inmeye geliyor. 3. Bu kadar üst üste girmemesi lazım kendini yıpratmaması için ama inmeye geldiği için giriyor. Evet, artık yorulmuş, çok kuvvetli çıkamıyor. 2 dakikada 3-4 kere sefere girdiği için. Herhalde yine bir 6-7 seferi oldu. Arkadaşlar bu oyun kuşu emek işi. Yağmur, çamur, sıcak, soğuk demeden her gün uçurup emek, çaba sarf etmek gerekiyor.
Ama maalesef kuşlar da düzgün kuş uçuran, eğiten insanların eğittiği kuşlar da hak ettiği değeri görmüyor şu aralar. Genelde insanlar kuşlarını uçurmadan överek satış falan yapıyor. Değişik bir ortam var. Hadi in. Bu sefer çatıya indi. Bir taklayla. Çok sıcak. Hayvan da haklı. Burayı tutturamadı. O gelip iner artık. Ben şöyle rüzgardan kaçmam lazım. Rüzgardan diyorum. Güneşten kaçmam lazım. Güneş başımıza geçmeden. İçerisi ne durumda bir bakalım. Yavrular nasılsınız? Babanız size vermiş mi bir şeyler? Birinde biraz var, birinde yok. Ufaklık sen de atlamışsın yine aşağıya. Çok da ürkek el vurmadığımız için. Abisi, kardeşi. Siz niye çıkmıyorsunuz bakayım dışarı? Siz de çıkın, hava alın. Ufaklık sen çıkma. Evet, kuşlar bir banyo yapma moduna giriyorlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Güneşte daha fazla duramayacağım. Kuşlar da bir 5-10 dakika banyo yapsınlar, açık kalsınlar. Ondan sonra kapatırım. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler.